Yaklaşık 4-5 ay önce üstadımın yanındayken bir doktor geldi. Efendi Hazretleri'nin tansiyonuna bakıyor, şekerine bakıyor. Hanımın ne yapar dedi. Efendi Hazretleri o da doktor dedi. Şimdi ne desin? Bir an böyle içi cız etti. Olur ya hanım olur erkekleri tedavi eder. Buna cevaz yok. Ne doktoru dedi. Doktor da anladı. Kadın doktor Efendi Hazretleri sadece hanımları tedavi ediyor deyince Efendi Hazretleri böyle rahat bir nefes aldı. Sonra doktor efendi daha acemi böyle direkt de söyleyemiyor. Hanımına bir mesaj verdi. Dedi ki hanımın dedi seninle iyi geçinir mi dedi. Doktor abi dedi ki evet Efendi Hazretleri, ben de mesleğim var maaşım var diye beni üzmez dedi. Hukukuma riayet eder. Öyle mi dedi. Maşallah demek çok kıymetli bir hanımmış. Ondan çok memnun olduğumu ve ona çok dua ettiğimi ona ilet dedi. Doktor sevindi şimdi. Efendi Hazretleri dedi hanımım bu haberden çok mutlu olacak dedi. Hemen parantez açtı. Dedi ki bizim bir hakim teyze vardı dedi. Allah rahmet eylesin eski ihvanlarımızdan. Buyururdu ki bizim hanımlarımızın çarşaftan başka hiçbir meziyeti olmasa o bile onlara şeref olarak yeter buyurdu. Golü attı. Çarşaftan başka meziyeti olmasa. Daha ne istiyorsun? Yüzünü bir başkasına açmayacak kadar hayalı davranan, en azından böyle bir ortamda, böyle bir fitne zamanında bu kadar hassasiyeti var. Yemeği eksik yapmış. Çorbanın altını yakmış. Salata tuzsuz olmuş. Yok yemek halıya dökülmüş. Onu da sen temizleyiver. Elimiz mi kurur? Belimiz mi tutulur? Allah bizi ağa olarak mı yarattı? Mevla'ya böyle bir sözümüz mü var? Karılar hizmet edecek, erkekler evde hiçbir işi tutmayacak. Böyle bir şey mi var? Mesele iyi geçinmektir. Gemisini kurtaran kaptandır. Eğer idare edemiyorsak bizim suçumuzdur. Bağırmayı, çağırmayı gerekli kılacak bir hareketle karşılaşıyorsak bizim beceriksizliğimizdir. Allah Celle Celaluhu "Er-ricalu kavvamuna alen-nisa." Erkekler kadınlar üzerine kaimdir. Yani onların idarecisidir. İdareci demek, idareci bağıran, çağıran, yatıran, kaldıran demek değil. Sen komutan değilsin. İdare. İdare.
Dünya idareyle. Dünya idare dünyası. İdare demek bir insanı olduğu gibi kabul etmek demektir. Olduğu gibi kabul etmez. Beklentileriniz yapabileceklerinden fazla olursa mutlu olamazsınız. Allah'ın sizin için takdir ettiğinden daha fazlasını dünya açısından beklerseniz mutluluğu yakalayamazsınız. Siz Süleyman Aleyhisselam gibi büyük bir saltanatı özlüyorsunuz ve bütün gayretiniz oraya kilitlenmiş. Ne yaparsanız yapın. Allah Celle Celaluhu bunu sizin için takdir etmemişse, sizin bu dünyadan nasibiniz sadece bir kefense, elinizden bir şey gelmez. Kendinizi yırtarsınız, saadeti bir türlü yakalayamazsınız ama Mevla'nın takdirinden öteye de geçemezsiniz. Onun için Allah'ın takdirine rıza gösterirsen, Mevla'dan beklediğini Allah'ın sana takdir ettiğiyle endekslersen, ona paralel kılarsan senden rahatı yok. Senden rahatı yok. Hanımlara dikkatli olalım. Allah Celle Celaluhu onları bizim hizmetimize değil, bizim emanetimize vermiştir. Onun için biraz